Adanalı Mahmut Çelik'in hayali üstü açık bir otomobil sahibi olmaktı. İzlediği bir filmden etkilenerek o hayalini gerçekleştirmeye karar verdi. Tabii kaporta ustası olunca bunu yapmak çok zor olmadı onun için.
Görmüştüm. Düğün dernek filminde. Ondan önce de hevesim vardı.
Filmden esinlendi, 89 model aracının tavanını keserek üstü açık hale getirdi.
2 sene önce başladım. Anca bu duruma getirdim. Yani bittikten sonra da trafiğe çıktım.
Adanalı kaporta ustası Mahmut Çelik'in hayali üstü açık bir otomobil sahibi olmaktı. Düğün dernek filminde gördüğü araçta hayaline giden yolda ilk adımı attı.
89 model Toros'umuz. Elimden geldiği için biraz az masraf ettim yani. Yoksa 20-25 civarında.
Çelik 33 yaşındaki üstü açık aracına çocuğu gibi bakıyor. En büyük keyfi ise boş zamanlarında şehir turu atmak. Çevredekilerin ilgisinden de hayli memnun.
İnanır mısın, çok yolda durduran oldu. İçine biniyorlar.